اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم عليه في العالمين إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم عليه عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم عدد ما صلي عليه وعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل وسلم عليه عدد الأشجار.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlar, Sultan Derneğimizin hazırlamış olduğu Ümmet için Yaşama programına hoş geldiniz. İnşallah nasip olursa Sultan Derneğimizin hizmetlerini, faaliyetlerini sizinle paylaşmaya gö- gayret göstereceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu şimdiden yapacağımız bu programımızı hayırlara vesile eylesin. Rızası doğrultusunda bir hayat yaşamaya cümlemizi muvaffak eylesin.
Amin.
Burada bizimle beraber Bayram Hocamız var. Özellikle yurt dışındaki faaliyetlerimizden sorumlu kıymetli Bayram Avunç Hoca Efendi. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk hocam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Değerli hocam, Sultan Derneği olarak bizim Türkiye'de yapmış olduğumuz faaliyetlerimiz elhamdülillah çok var. Yani şunu söyleyebilirim, başta ilim olmak üzere, çünkü rutbetül ilmi a'la ruteb. İlim rütbesi en üstün, en yüce rütbedir. Dolayısıyla hafızlıktan başlayıp Arapça, fıkıh ihtisası, hakeza tefsir ihtisası ve bu hususta diğer yüzüne eğitim alan e, talebelerimiz, yavrularımız gürül gürül onlar eğitimlerini alıyorlar, Kur'an-ı Kerimlerini okuyorlar.
Evet.
Ve tabii ki bu çocuklarımızın, bu yavrularımız ve bu hoca kardeşlerimizin e, ihtiyaçlarını karşılayacak, onların yeme ihtiyaçlarını karşılayacak Sultan Derneğimizin güzel bir aşevi var. Ve bu aşevinden de her gün yemekler çıkıyor. Başta ilim ehli olmak üzere herkese bir şekilde ulaşmaya çalışıyoruz. Allah-u Teala daim eylesin.
Amin.
E tabi diğer hizmetlerimiz de var. Yine medreselerimizin işte dışarıdaki insanlara yönelik olan emir maruf çalışmalarımız vesaire, fakir fukara, yetim kuraba. Yani bu Türkiye coğrafyası içerisinde elimizden geldiği kadar varlıklı olan insanlarla fakirlerin arasına bir köprü olarak onlardan efendim onların ulaşamadığı yerlere biz sizin yerinize ulaşırız deyip ulaşmaya gayret gösteriyoruz. Allah-u Teala bu hususta zerre miskal destek verenleri de iki cihanda aziz eylesin.
Amin.
Ama şimdi gel gelelim biz atalarımızdan görmüş olduğumuz bir yerde bir mazlum bize elini uzatacak olursa oralara biz yardımı hemen ulaştırıyoruz. Türkiye dışında hangi ülkelerde ne çalışmalarımız var, ne faaliyetlerimiz var? Bizi izleyen kardeşlerimize ve dinleyen kardeşlerimize neler söylersiniz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam öncelikle tekrar teşekkür ediyorum. Bir programa daha beraber icra etmek üzere bizleri davet ettiniz.
Hocam şimdi dediğiniz gibi e, insanların ulaşamadığı yerlere biz ne yapıyoruz? İyilikleri ulaştırıyoruz, yardımları ulaştırıyoruz. E, başta Türkiye olmak üzere, Türkiye'mizde de belli başlı çalışmalarımız var.
Evet.
E, tabii ki biz yurt dışı ile alakalı konuşacağız. Afrika'nın Çad ülkesi, Somali, Burkina Faso, Uganda, Tanzanya, Gazze ve inşallah Suriye ile alakalı çalışmalarımız var. Ve Yemen olsun ve Burundi gibi ülkelerin de e, altyapılarını kurmaya artık başladık ve çalışmaya inşallah başlamak için altyapılarını yavaş yavaş kurmaya başladık. Allah nasip ederse e, yani derneğimiz adına insanların bize teveccüh ettiği kadar biz ne yapıyoruz? Dünyada ne kadar mazlum ve mağdur insan varsa, yetim varsa, savaş mağduru insan varsa bunlara ulaşmaya çalışıyoruz. Sadece ilim ehli olarak değil, biz aynı zamanda sahalardayız da.
Evet.
Ve bu sahaya dökülmekle beraber e, ilmimizi de oralara ne yapıyoruz? Götürmeye çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesini örnek verecek olursak Afrika Çad'da, Afrika'nın Çad ülkesinde başkenti Encemine'de bir külliye çalışması yaptık.
Evet.
Ee, yakın zamanda da yani yedi Aralık'ta da bunun ne yaptık? Açılışını yaptık elhamdülillah. Tabii bu açılışı yaptık ama bunun arkasında e, bunun devamı gelecek. Çalışmalarımızı cami ve medrese olarak tamamlamış bulunuyoruz. Ve şu an elhamdülillah orada da e, talebelerimiz mevcut. Yani Afrikalarda da e, Mahmud Efendi Hazretlerimizin adına bir külliye inşaatı yaptık.
Maşallah.
Ve orada da Efendi Hazretlerimizin e, menheci üzerine, düsturu üzerine talebeler yetiştiriyoruz. Ve inşallah bu nuru bütün dünyaya yaymaya niyetimiz var. Tabii ki takdir Allah'ındır.
Allah razı olsun.
Yani biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Rabbimiz neyi murad ederse inşallah.
Şimdi Allah Teala Celle Celaluhu razı olsun sizlerden.
Amin.
Neden? Çünkü gerçekten Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri Rabbim gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Makamı cennet, makamı cennet olsun.
Amin.
Ee, Rabbimiz e, öyle güzel bir Rab'dir ki Celle Celaluhu sevmiş olduğu kullarının isimlerini her yerde <laughs> zikrettiriyor, sevdiği kullarına sevdiriyor.
Evet, elhamdülillah.
Şimdi Mahmud Efendi Hazretleri özellikle size söyleyecek olan son bir sözüm olsaydı şayet bunun için size okuyun derdim. İlim tahsil edin, okuyun, okutun. Medreselere çok önem verirdi. Dolayısıyla bu Türkiye ile sınırlı kalmadı. Şimdi Türkiye dışında da elhamdülillah bu vesilelerle gidiyor.
Evet.
Bunların tamamı gerçekten Rabbimizin inayetiyle Mahmud Efendi Hazretleri'nin çabaları ve gayretleri sonucu olmuş oldu. Allah-u Teala bu hususta gayret gösteren, destek veren herkesten razı olsun.
Amin.
İlimsiz olmuyor, bilgisiz olmaz yani. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyen bir olur mu?
Evet.
E, Rabbimiz öyle buyuruyor yani. Veselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. E, bilmedi, bilmediğiniz takdirde gidin bir bilene sorun. İşte burada hocam aslında sizin söylemiş olduğunuz şeyler devreye giriyor.
Biz bunları öğrendik, bildik, bildiklerimizle amel etmek mecburiyetindeyiz. Çünkü komşusu açken tok yatan bizden değildir. Her kim kendi ihvanını, kendi kardeşini, mümin kardeşini kendi canından daha çok sevmedikçe gerçekten iman etmiş olamaz. Şimdi bunlar varken elbette fakir fukara, yetim kuraba o coğrafyalara ulaşmamız lazım. Şu an bu külliyede e, hizmetler başladı mı? Ve bu hizmetlerin yanında başka ne hizmetlerimiz var? Yani Afrika'da, bu fakir coğrafyada.
Hocam elhamdülillah şu an e, medreselerimizi açtık. Yani şu an e, hala kayıtlar devam ediyor. Yüze yakın öğrencimiz var elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Ve rakamlar artacak. Ve Allah nasip ederse oradaki projeleri biraz daha ileriye taşıma niyetimiz var. Çünkü ciddi anlamda bir potansiyel var. Çok güzel öğrenciler var. Ee, mevcut. Yani Afrika'nın Çad ülkesinde Müslüman oranı çok yüksek olduğu için yani orada zaten e, gezdiğiniz zaman her bir ağacın altında bir medrese var. Çünkü gölgelik orada var.
Allah Allah.
E, imkanlar da öyle. E, orada geziyoruz, tozuyoruz. Mesela bakıyoruz, yani tabii insani yardım olarak gezmek tozmaktan kasıt insani yardım faaliyetleri için gezdiğimiz zaman bir ağaç var, mutlaka altında bir medrese var.
Allah Allah.
Bir hoca var, e, elinin altında on tane, yirmi tane, otuz tane. İmkanları biraz daha güzel olanlar işte elli metrekarelik yerler var. Oralarda medrese eğitimlerine devam ediyorlar. E, elhamdülillah biz de dedik ki bu kardeşlerimizin e, yaşam standartlarını yukarıya çıkartalım. Daha güzel şartlarda okusunlar. Yani çünkü bizim de burada elhamdülillah medreselerimiz var ve standartlarımız onlara göre gerçekten çok daha güzel ve çok daha kaliteli.
Evet.
Ama onlar bir ağacın altında gölgelik bir medrese alanı yapmışlar. E, o da çok güzel. E, sonuçta medrese olduğunda orası bir cennet bahçesi oluyor.
Tabii kesinlikle öyle.
Yani oranın bile feyzi bereketi çok ayrı oluyor. Ama biz imkanlarımız doğrultusunda, bağışlarımızın teveccühü doğrultusunda e, bir külliye inşaatına başladık. E, kapasitesi şu an yüz elli ama biz bunu yüz elli ile sınırlandırmayacağız. İnşallah üç yüzlere çıkartacağız. Bununla alakalı çalışmalarımız da var. Elhamdülillah içeride bir faaliyet başladı ve talebelerimize mevcut. Bunlarla beraber Efendi Hazretlerimizin dediğimiz gibi inşallah e, bereketini bütün dünyaya yaymaya niyetimiz var.
Amin.
Cenab-ı Allah'ın nurunu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, bütün bereketini, feyzini Allah izin verirse bütün dünyaya yaymaya niyetimiz var.
İnşallah Rabbim.
Cenab-ı Allah ne kadar bize imkan verirse.
Amin, amin, amin. Hocam şurada bir şey aklıma geldi. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi e, tabii ki Afrika coğrafyası farklı inanç ve itikatların da bulunmuş olduğu bir bölge.
Evet.
Genelde bizim e, Sultan Derneği olarak hizmet görmüş olduğumuz, hizmet yapmış olduğumuz yer Müslümanların ağırlıklı olduğu bir yer, doğru mu?
Tabii.
Tabii gerçi mazlumun dini sorulmaz derler. Yani fakir fukara kim olduktan sonra hangi dine mensup olmadığı önemli değil.
Tabii.
Biz destek vereceğiz, yardım edeceğiz ki müellefe kulüp gibi.
Evet.
O da iman edecek, İslam'ın güzelliğini görecek. Şimdi E, ilim meselesi önemli. Yani yapım, yapılmış olan bu külliyede eğitim veren hocaların ehl-i sünnet vel cemaat inanç ve itikadına sahip olması çok önemli.
Tabii ki.
Selefi Vehhabi akımından dolayı sö- söylüyorum ben bunu. Oradaki hocalarımız hangi görüşten ve burada yetişen talebeler neye göre yetişiyor? Vatanlarına, milletlerine faydalı birer birey olarak mı yetiştiriyoruz? Yani gerçekten sağlam bireyler yetişeceğine e, bu husustaki görüşleriniz nedir?
Şimdi hocam tabii ki e, orada bir çalışma yaparken sadece bir duvardan itibar, yani duvar yaptık ve orayı arkadaşlara bıraktık. E, o tarz bir çalışma değil.
Evet.
Biz bu medreseyi ve külliyeyi inşa et, edince şunları hesap ederek yapıyoruz. E, buranın eğitimi devam edecek. Bu hocalara maaşlar verilecek. Bu talebelerin burada yemekleri var. Bunlar karşılanacak. Hepsini teker teker inceleyip sık dokuyoruz. Ondan sonra evet biz bu işi yapabiliriz dedikten sonra inşaata başlıyoruz.
Evet.
Yani e, hocalarımızı da biz orada neye göre alıyoruz? Dediğiniz gibi şimdi Selefi akımları dünyanın her tarafında var.
Evet.
Afrika'da da olsa orada da birçok e, Selefi mevcut bulunuyor. Okulları da var, medreseleri de var. Şimdi Çad'da Ticani e, bir tarikat var. Ticani oradaki ehl-i sünnetin kalesi yani.
Evet.
Bunlar orada ehl-i sünnettir. E, hocalarımızı biz bunlardan tercih ediyoruz. Çünkü okuduğumuz kitaplar vesaire hep aynı. Ehl-i sünnet itikadındalar. E, bunları seçiyoruz. Ondan sonra karşımıza alıp bir e, müzakere halinde, karşılıklı bir münazara, müzakere halinde oturup konuşuyoruz. Ehl-i sünnet olduğuna itikat ettikten sonra kendilerine tabii bir vakit belirliyoruz. Yani siz mesela performanslarına da bakıyoruz. Yani oraya geldiği zaman e, hocan öğrencilerle ne kadar ilgili, ne kadar ilgili değil.
Tabii.
Bunlarla alakalı çalışmalarımızı yürütüyoruz. İki ay kendilerine müddet veriyoruz. Bakıyoruz, evet bu bizim çalışma üslubumuza uygun oluyor. E, o arkadaşlarla biz bu yola devam ediyoruz. Yani bir geldi hemen hocayı koyduk. Orada talebelerin başına geldi. Ha, dini itikadı ne olursa olsun öyle değil hocam.
Tabii kesinlikle.
E, bunlara hepsine teker teker sık eleyip dokuyoruz. Yani çünkü orada bir eser var, bir şey var dedik. Efendi Hazretlerimizin usulü üzere bir medrese yapıyorsak bunların tamamen e, şeyleri bizde.
Kesinlikle.
E, sorumlulukları bizde.
Yani şimdi Efendimizin güzel bir sözü var. Bu din, dini mübni İslam'ı bize hocalarımız nasıl nakletmiş ise, nasıl anlatmış ise onu bozmadan, değiştirmeden bir sonraki nesle bunu aktarabilmemiz lazım.
Evet.
Yani katıp bir şey içine katmadan, yani halis bir şekilde.
Evet. Evet.
Ve bu minvalde bu çalışmalar çok önemli. Seçilecek olan Hoca Efendi'nin gerçekten yani ehli sünnet ve cemaat inanç ve itikadına sahip olması ve orada yetişecek olan ehli sünnet inancına sahip olan kişilerin, bireylerin çoğalması ve herkese bunlar yine vatanlarına, kendi vatanlarına, kendi milletlerine faydalı insanlar olacak. Zaten bu şekilde yani oradaki insanlar yine kendilerine menfaat sağlasın diye bu çabalar, bu gayretler var. Elhamdülillah ecdadımızdan almış olduğumuz bu mirası yerine getirmeye çaba gösteriyoruz, gayret gösteriyoruz.
Evet.
Allah-u Teala bu hususta sizlerden razı olsun.
Amin.
Sultan Derneği'nin bu faaliyetlerini, bu hizmetlerini daim eylesin. Buradan e, bizi izleyen kardeşlerimize de şöyle bir hatırlatma yapmış olalım.
Amin.
Şimdi bizim Sultan Derneği'nin bu faaliyetlerini, hizmetlerini internet üzerinden de ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. Yapılan hizmetleri e, sosyal medya üzerinden de yine takip edip e, izleyebilirsiniz. Telefon numaralarımızı da paylaşalım. Bizim iletişim numaralarımız sıfır iki yüz on altı dört yüz yirmi altmış yedi altmış yedi, sıfır iki yüz on altı dört yüz yirmi altmış yedi altmış yedi, sıfır beş yüz altı yüz otuz üç sıfır altı on yedi, sıfır beş yüz altı yüz otuz üç sıfır altı on yedi bu WhatsApp numaramızdı. sultander nokta org. Yani bu internet sayfasına girdiğiniz zaman da orada yapılan bütün hizmetleri ister yurt içi ister yurt dışı hepsini görebilirsiniz. Gelip bizzat yerinde de takip edebilirsiniz. Allah-u Teala sizlerden razı olsun.
Amin.
Peki hocam, Afrika'daki diğer faaliyetlerimiz neler? Onlardan da kısaca bahsedecek olursak.
Hocam e, biz genelde tabii eğitim ağırlıklı çalışmalar yapmak istiyoruz. Çünkü bizim temelimizde bu var. Yani eğitim üzere biz faaliyet yapmak istiyoruz, gerçekleştiriyoruz. Tabii bunun yanında su kuyuları açıyoruz.
Evet.
Yani çünkü su hayattır, ihtiyaçtır, temel ihtiyaçtır. Ee, şimdi böyle bir proje daha başlattık suyun yanında. Ülke genelinde zaten Afrika Çad'dan bahsediyorum. Diğer ülkeler de var. Elektrik oranları çok düşük. Afrika Çad'ın kendi e, elektrik oranı yüzde bir.
Evet.
Geri kalan ışıklı yerler var. Onlar hep güneş paneli sisteminden çekiyorlar. Köylere gittiğimiz zaman zifiri karanlık. Yani hiçbir şekilde elektrik bulunmuyor.
Allah Allah.
E biz de dedik yani madem böyle Allah'ın vermiş olduğu bir nimet var. Bir panel sistemiyle jale köyü oluşturuyorsunuz. İnverter denen bir sistem var. Biz kutu içerisinde onları koyuyoruz. Güneş panellerini de çatılarına yerleştiriyoruz. Dışarıya durumuna göre bir veya iki tane odalara birer ikişer tane, ikişer tane de ampul koyuyoruz ve priz falan koyuyoruz hocam. Ve hanelere elektrik veriyoruz.
Evet.
Hanelerine ışık veriyoruz. Yani biz bize şöyle bir tabii ki ecdadımızdan gelen bir anlayış var yani. Ee, biz oraya hayat vermeye giriyoruz. Yani Avrupalılar hırsız.
Hı hı. Evet.
Avrupalıların en büyük özelliği hırsız olmaları. Adamlar oraya gittiği zaman sömürüyorlar. Ve her şeyini, dinlerini, e, temel ihtiyaçlarını, paralarını, yani yeraltı, yeraltı kaynaklarını, neyi, neyi var ne yok her şeyini sömürüyorlar.
Kıymetli madenlerini. Evet.
Ve kendi halklarına onu ne yapıyorlar? Oradan çalıp bu tarafa kendi halklarına ve bize bunu medeniyet diye yutturuyorlar.
Evet.
Ve başarılı oluyorlar yani. İnsanlar buraya evet medeniyetin olduğu yer diye yutturuyorlar.
İyi reklam yapıyorlar yani.
İyi reklam yapıyorlar. Adamlar hırsız ya ne, ne medeniyet?
Ya.
Ya hırsızın medeniyeti olur mu? Ama bunları işte ne yapmamız lazım? Biz oralara gidiyoruz ve bunu insanlara gösteriyoruz. Yani Avrupa'nın aslında medeniyet değil bir hırsız, e, hırsızlığın ana mekanı olduğunu insanlara bunları gösteriyoruz yani.
Doğruyu ortaya koyduğun zaman da hak geldi, batıl ister istemez zail olacak yani.
Doğru. Tabii.
Ortadan kalkacak.
Şimdi biz böyle sakalımızla, cübbemizle oralarla gez, oralarda gezdiğimiz zaman Ee, hiçbir şey demenize gerek yok. Herkes çocuklar Türkiye, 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 Türkiye. Yani sanki orada bir başbakan gibi geçiyorsunuz, gidiyorsunuz.
Ne kadar güzel. Ya.
Çünkü çocuklar bunu biliyor. Bunlar buraya hayat vermeye geliyor. Yani hayatı veren Allah'tır. Biz vesile oluyoruz.
Evet.
Bunlar buraya yardıma geliyorlar. Muhabbetlerini getiriyorlar, kardeşliklerini getiriyorlar.
Art niyet düşünmüyorlar yani.
İnnemel mu'minune ihvetun.
Ya.
Şimdi biz bu düsturla yola çıkıyoruz. Ee, ve bunlar da biliyorlar. Seni hiçbir şeye gerek yok ya. Bakıyorlar Türkiye, Türkiye direkt böyle çocuklar seviniyor, mutlu oluyor. Ondan sonra o sizi öyle böyle motive ediyor ki ne var ne yok zaten diyorsunuz ki ben burada tamam vereyim artık. E biz bu düsturla çıkıyoruz ama onlar geldiği zaman kaçıyorlar.
Allahu Ekber.
Niye kaçıyor bunlar? Çünkü çalıyorlar.
Ya.
Çocuklarına kadar çalıyorlar. Organ mafyalığı yapıyorlar. Her türlü şey yapıyorlar. Yani.
Allah'ım korusun, muhafaza eylesin.
Allah amin. Yani böyle çok büyük, mazlum, garip bir e, coğrafya. İnşallah yavaş yavaş hareketlilikler de var yani. Gerçekten bizim S T K'larımızın, bizim orada varlığımızın çok büyük önemi var. Oraya gidip de ne oluyor ki? Olmaz olur mu? Yani hiç böyle bir senede zaten bir şey değişmez. Her şey zamanla oluyor.
Süreklilik illaki
Yani bugün Suriye diyorsunuz yani on üç sene sonra bakın ne hale geldi mesela, değil mi?
yani evet.
Hemen e, şartlar değişti. Sabırla şartlar değişince Allah-u Teala'nın sistemi böyle.
Allah-u Teala'nın sistemi böyle zaten.
Bir, bir şeye sabırlı olmanız lazım yani. Şimdi Afrika'da biz bunu da görüyoruz.
Ya.
Yavaş yavaş bazı şeylerin değiştiğini görebiliyoruz yani.
Doğru.
Allah nasip ederse. E, faaliyetlerimize devam edecek olursak hocam, şimdi konu konuyu açıyor çünkü detaylı bilgiler olunca.
Evet.
E, güneş paneli sistemi takıyoruz işte. Evlere hayat veriyoruz, ışık veriyoruz. Çok güzel bir e, yardım oldu bu da. Su kuyusu açıyoruz dedik. Bundan sonra süt keçisi projelerimiz var. O da bir aile istihdam olsun diye hocam beş tane keçi veriyoruz bir aileye. Özellikle yetim aileleri tercih ediyoruz. Çünkü babaları yok. Yani babası olmayan bir ailenin orada geçim zaten çok çok zor.
Evet.
Köylüler işte bir şeyler elde edecek ve akşam yemeğine çağıracak. Yemek varsa e, verecekler. Yoksa o gün aç yatıyorlar.
Allah Allah.
Yani ama bunlara da alışmışlar yani bu şekilde yemek varsa yeriz, yoksa aç yatarız ve vücutları bunlara alışmış. İlla bizim gibi biz o akşam yemek yiyip yani yeme, yemeden yatarsak cidden de pro- problem yani. Biz o gün sanki hiç yaşamadık.
Subhanallah.
Böyle bir problem var ama onlar öyle değil. Adaptasyon şekilleri gayet böyle
Belki bir gün, iki gün, üç gün yemek hiç bulamadığı zaman ne olacak yani?
oluyor, oluyor.
Ya.
Ben onu zaten bizatihi orada sormuştum arkadaşlar. Yani biz burada şimdi külliye yaptık. Burada biz kaç öğün yemek verelim? Yani buradaki insanların öğünü nasıl diye sorduğumda e, oradaki arkadaşımız partnerim Nasır dedi ki hocam e, sabah kahvaltısı işte varsa mesela bizimki gibi değil tabii. Bir şeyler yerler. Onun haricinde akşam bir şey bulursa yerler. Bir şey bulmazlarsa zaten ertesi güne kadar öyle kalırlar.
Ertesi güne kadar beklerler.
Yani hayatları böyle devam ediyor. Gıda anlamında.
Ya.
E, gıdalar dağıtıyoruz. İşte süt keçisine e, dedik. Ona da devam edelim. Süt keçisi verdiğimiz zaman yetim ailelerine. Şimdi bunun sütü var. Süt ne?
Evet.
Peynir yapar, yoğurt yapar. Efendime söyleyeyim işte bu hayvanlara mesela dört tane dişi bir erkek veriyoruz ki ne oluyor? Onu çoğaltsın.
Ve istihdam olsun ve geçim kaynağı olsun, refah seviyesi yukarıya çıksın. Yoksa bir yetim ailesine gidip orada beş tane keçiyi alıp bahçesine koyması mümkün değil yani.
Mümkün değil, evet.
Mümkün değil. Öyle bir, çünkü bulduğu parayla zaten gıda alıyor. Elhamdülillah zaten kuyu da açtığımız için suyu da, suya da ulaşıyorlar. Ekseri yerde su problemleri çözülmüş.
Pirinç vesaire falan hocam videolarda görüyoruz. Pirinçler de atılıyor. Gıda kolileri, gıda, şeker belki, belki de bilemiyorum. Hangi e, ana maddeler orada genelde çok ihtiyaç duyulan şeyler?
Şimdi e, keçiyi verdik. Onu bitirdikten sonra gıdaya geçecek olursak hocam. E, pirinç mesela bir torba yirmi beş kilogramdan oluşan. Bunlar onların yaklaşık bir aylık ihtiyacı. Zaten orada da çok çeşit yok.
Evet.
Belli başlı çeşitleri var. Mesela barbunya yemekleri var. Pirinçleri var. Ee, dediğim gibi çok fazla mesela ekip biçtikleri zaman tarladan elde etmiş oldukları e, işte yeşillikler var vesaire.
Evet.
Bunları tüketebiliyorlar. Ee, gıda dağıtımları yapıyoruz hocam. Bunlar da tabii önemli yardımlar. Pirinç dağıtımları özellikle zaten gıdadan biz pirince döndük ki e, yirmi beş kilo bunu bir ay ve daha fazlası ailenin yeme durumuna ve işte e, tüketim durumuna göre daha fazlası da sürebiliyor. Hiçbir şey olmasa bile en azından o gıdayı tüketebiliyor. Önümüzde Ramazan-ı Şerif var. Allah nasip ederse yine gücümüz yettiği kadar Allah nasip ederse Ramazan'da gıdalar dağıtacağız. Her, her şey imkan dahilinde hocam. Nasibi olanlar artık ikramda bulunacağız.
Evet.
E, isteriz ki bütün Afrika kıtasına verelim ama böyle bir şey rızık Allah'tandır. Bizler vesileyiz. Allah nasip ederse gücümüz nispetinde bağışlarımızın bize teveccüh ettiği kadar orada ne yapacağız? Gıdalar dağıtacağız inşallah.
İnşallah. Şimdi hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam soruyorlar ya Resulallah eyyül amel efdal? Hangi amel daha faziletlidir? Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki tud'imut ta'am ve takra'us selam ala men arafte ve men lem ta'rif.
Evet.
Tanıdık tanımadık herkese selam vermeniz ve insanları yani yedirmeniz, içirmeniz, onların aç karınlarını doyurmanızdır. En faziletli amel budur diye buyuruyor. Bu çok önemli bir hassasiyet, çok önemli bir amel. Allah-u Teala Celle Celaluhu sizlerden razı olsun, destek verenlerden razı olsun. Bu hususta kim gayret gösteriyorsa bütün S T K'ları Rabbim Celle Celaluhu onların izzetlerini arttırsın.
Amin.
Ee, çok önemli bir şey. Yani biz evimizde elhamdülillah birçok şeye sahibiz.
Evet.
Bu kadar nimet içerisindeyiz ama orada siz şimdi bahsediyorsunuz elektrik kimsede yok. E, yemek bulamıyorlar. E, bulduklarında zaten e, ancak böyle destekler sayesinde mümkün olabiliyor. Hakikaten biz de biraz kendi halimize de şükretmemiz lazım. Bize de bir e, öğüttür aynı zamanda. Şimdi orada illa sizin gördüğünüz bir takım şeyler vardır, yaşadığınız bir takım hadiseler vardır yani. Dünyada neler yaşanıyor, neler oluyor. Bir de biz kendi halimize baktığımız zaman da biz ne, nasıl nimet içerisindeyiz?
Ya tabii ki hocam şimdi her gittiğimizde mutlaka bir şey yaşıyorsunuz. Zaten e, ülkeye girdiğiniz zaman Uçaktan tepeden geliyorsunuz, zaten fakirlik orada belli oluyor. Şimdi bizde yüksek binalar var, onlar var, stadyumlar, bilmem neler. Türlü türlü eğlence merkezleri falan. Öyle bir şey mümkün değil. Tabii o bazı oteller var sonuçta. Ee, dışarıda ülke, büyük ülke sonuçta ve dışarıdan yatırımcılar gelip bir otel falan kuruyorlar.
Evet. Ülke.
Bir şeyler yapıyorlar. Ama o araziden ibaret. Otelin o çevresi güzel. Başka bir yeri güzel değil.
Allah Allah.
Ee, çıkıyorsun, bir altyapı zaten yok. Ülkenin altyapısı olmadığı için yağmur yağdığı zaman her taraf sular, seller içerisinde kalıyor. Ee, hatta kuyu açmaya gittiğimiz zamanlar kayıklara bindik mecbur. Kayıklara biniyoruz, öyle gidiyoruz. Ondan sonra bir yerde baktık araba gitmiyor, motorlara biniyoruz, motorlarla gidiyoruz. İmkanlar öyle, o kadar kısıtlı, yol yok, bir şey yok. Ee, başkentin içerisinde sadece ana caddelerde yol var. Araya girdiğiniz zaman başlıyor zaten arabası. E, paldır küldür sallanmaya. Sürekli arabalar bozuluyor.
Allah Allah.
Sanayi ihtiyacı var hocam yani tabii. E, arabalar çünkü e, sallana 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 e, o bir tarafı bozuluyor. Lastik patlıyor. Böyle şeylerle çok karşılaşıyoruz. Yani uzun yolculuğa çıkmak gerektiği zaman da mutlaka zaten e, lastikler patlıyor. Onlarla uğraşıyorsunuz. Habeşe bölgesinde kurbanlar kesiyoruz. dokuz yüz kilometre yirmi dört saat sürüyor.
Subhanallah.
yirmi dört saatlik yolculukta da beş altı kere lastik patlıyor. Ee, karanlık Afrika ülkesine indiğin zaman diyorsun ki acaba bir vahşi hayvan gelecek mi? Böyle aklınıza şeyler geliyor.
Evet, evet.
<laughs> Ee,
Yani bu havalimanından indikten sonra tekrar araçlarla herhalde uzun müddet yol gidiyorsunuz değil mi hocam o bölgeye gitmek için, varmak için?
tabii kurbanlarda tabii yani uçak bakıyoruz uyuyorsa oraya şimdi iç hatlar da elhamdülillah başladı. Ondan önce hep arabalarla gittik. En sonkinde de yine arabayla giderken gittik. Dönüşte şeyle geldik tabii. Uçakla gelmek zorunda. yirmi dört saat yol çekilmiyor çünkü sallana sallana gidiyorsunuz. Ama Allah razı olsun arkadaşlarımız o gayretle, o hevesle insanlara bir parça ulaşsın diye bana mısın demeden buralardan oraya kadar gidiyorlar. altı bin kilometre yol gidiyor. Bir de üstüne bin kilometrede karayolu gidiyor. E, zor. Gerçekten zor. Yani ekip olarak gidip çalışmak da zor oluyor. Ama yani böyle bir birileri bu işi yapacak.
Birileri bu işi yapacak.
Allah size öyle bir irade, öyle bir güç, öyle bir kuvvet veriyor ki yaparken haz alıyorsunuz böyle.
Ya.
İnsanlara bir şey vurdu. Dedim ya arabadan ya Türkiye, Türkiye'de var ya diyorsunuz ya arkadaş bunlar için gelinmez mi buraya?
Allahu Ekber.
Adam istiyor yani yardım istiyor, ihtiyaç istiyor. Hiçbir şey olmazsa gelip orada muhabbet bileseniz adamlar ona bile razılar yani. Şimdi bir camide namazlarımızı kıldık külliyenin camisinde. Ee, Abeşeli abilerimiz geldiler. Dediler ki siz dedelerinizin soyundan geliyorsunuz ya.
Allahu Ekber.
üç yüz sene önce sizin dedeleriniz burada. Tabii Abeşeli Türkler yaşıyor hocam.
Osmanlı'dan kalan Türkler var orada. Oraya kadar gitmişler. Osmanlı himayesini almış. Tabii ki daha sonraki olaylar hep malum. Elimizden gitmiş ama Habeşe Türkleri var ya. Habeşe'de Türkler var. Oradan gelenler işte sizin dedeleriniz üç yüz yıl önce de buradaydı. Aynı sizin gibi buralara yardımlar ve siz onların yollarından devam ediyorsunuz. Yani bu bir kan ya.
Ne kadar güzel. Elhamdülillah.
Bu bir kan yani çekiyor. Yani bu bize sanki Allah bize böyle bir vazife vermiş ki vermiş zaten sankiden ziyade. Biz yani abilikle vazifeliyiz. Nasıl mesela Etiyopya ile Somali'de galiba değil mi?
Evet.
Geçen mesela bir barıştırılma mevzusu oldu. Biz abi, biz abilik yapacağız. Bizim işimiz bu. Biz sömürmeyeceğiz. Biz böyle bir şey görmedik.
Evet.
Ama Avrupa hırsız. Sömürecek. Refah seviyelerini ellerinden alacak. Her şeylerini çalacaklar. Biz öyle değil. Biz abilik yapacağız. Biz her yerde barıştıracağız.
Onun için orada kalmamız, olmamız zorunlu değil mi? Yani mecbur oralara gitmek lazım. Sen gitmezsen başkası gidiyor ve bu sefer yanlış şeyler meydana geliyor.
Oraya bizim orada varlığımızda onlar ciddi anlamda zaten rahatsızlar.
Evet.
Çünkü bir uyanma oluyor. Mesela Çad'da Total kapattı. Niye kapattı? Baskınlık, yani ne yapıyorlar? Bastırıyor, halk çıkıyor, protesto ediyor, bir şey protesto falan ediyor. Bir şeyler yapıyor. Bakıyoruz, kapatıyorlar.
Ya.
Yavaş yavaş çıkıyorlar. Yani güçleri yavaşlıyor. Yani azalıyor, yavaşlıyor ve çık, yavaş yavaş çıkıyorlar.
Azalıyor, evet.
Belki de şekil değiştiriyorlar ama o bile bir mesele yani. Bugün Total yerine Star diye bir şey açmışlar.
Tabii. En azından kendi halkından kendilerine, kendi devletlerine ve milletlerine menfaat oluyor.
Ee, tabii, tabii, tabii. Yani böyle böyle çalışmalarımız orada devam ediyor ve elhamdülillah bu sadece bir insani yardım çalışması değil yani. Burada farklı şeyler de dönüyor.
Evet.
İşte dediğimiz gibi e, yani devletler devletler arası siyasi şeyler de dönüyor yani.
Tabii. Bir nevi emri.
Bizim orada varlığımız onları rahatsız ediyor ve yavaş yavaş oradan kovulmalarına vesile oluyor.
Evet.
E, sadece hani gıda götürdük, bir şey yaptık, insani yardım değil, böyle bakmamak lazım. E, çünkü insanları uyandırıyorsunuz. Türkiye'ye karşı olan muhabbet zaten var. Yani onu daha da üst seviyelere çıkartıyorsunuz. Havaalanına giriyorsunuz, polisler hoş geldiniz. E, tabii canım yani e, o içeriye giriyorsunuz, e, tekrar hoş geldiniz diyorlar.
Allah Allah.
Böyle güzel ilgiler, alakalar. Diyoruz, çok güzel böyle izlenimler orada bırakıyoruz. Sadece insani yardımdan ibaret değil, bir uyanma vesilesi. Zaten ondan eğitim kurumu kurduk orada. Ve biz bunları kendimize adam yetiştirmeyeceğiz hocam. Biz orada eğitim kurumumuzda Allah razı olsun Hoca Ahmet Yesevi Derneği ile zaten beraber bu organizasyonları yapıyoruz. Ve inşallah daha da büyüteceğiz. Ee, eğitimi bundan koyduk. Refah seviyelerini yüksek yaparak, yani yabancı diller Türkçe koyacağız, İngilizce koyacağız. Ee, ve Arapça zaten var orada elhamdülillah.
Evet.
Bunlarla beraber e, adam yetiştireceğiz ve kendi ülkesine faydalı olsun diye. Bize değil.
Hani bir ifade, ifade var ya hocam, hani balık vermekten ziyade balık tutmayı öğretmek lazım.
Tabii, tabii, tabii çok çok doğru hocam ya.
Gerçekten böyle.
Balık vermekten ziyade balık tutmayı öğreteceğiz ve kendi halkına faydalı olsun diye yani.
Evet.
Biz oradan bir adam yetiştirelim de kendimizi, öyle bir şey yok bizde. Yani öyle bir anlayış bizde yok.
Zaten bizim ümmeti Muhammed'in diğer ümmetlerden üstün olmasının gerekçesi de şu oydu yani. Allah Teala diyor ki kuntum hayra ümmetin uhricet linnas te'muruna bil ma'ruf ve tenhuna anil münker.
Evet.
Siz diğer ümmetler içerisinde çıkmış en hayırlı ümmetsiniz. Yani İsa Aleyhisselam'ın da, Musa Aleyhisselam'ın da, efendim İbrahim Aleyhisselam'ın da, Salih Aleyhisselam'ın hepsinden daha faziletlisiniz ümmet bakımından.
Evet.
Şimdi niye? Çünkü siz iyiliği emredersiniz, kötülükten nehyedersiniz, güzellikleri anlatırsınız, onlara hakkı olanı söylersiniz ve haklarını teslim edersiniz. Yani böyle olması hakikaten çok güzel.
Evet.
Özellikle sizin gibi böyle e, elhamdülillah bilgili, birikimli, e, hem kılık kıyafetiyle örnek olacak Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesini ihyaya malik olmuş ve oralara gidip onu göstermek, bu da ekstra bir fazilet ve ekstra bir el maruf e, kısmına giriyor.
Elhamdülillah.
Allah Teala sizlerden razı olsun.
Elhamdülillah. Cümlemizden hocam.
Rabbim Celle Celaluhu ayaklarınıza taş değdirmesin.
Amin.
Hasreten Sultan Derneğimiz başta olmak üzere e, Hayder hakeza e, oralarda yapılan bütün hizmetleri daim eylesin.
Amin.
Bu hususta gayret gösteren ve sahih bir niyet ile bu hizmetleri yapanları Allah-u Teala iki cihanda aziz eylesin.
Amin.
Çok teşekkür ederim kıymetli hocam.
Hocam ben de teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Amin. Cümlemizden hocam.
Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlar, Sultan Derneğimizin hazırlamış olduğu Ümmet için, Ümmet için Yaşam programının sonuna geldik. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim yuvalarınıza huzur, mutluluk, saadet, bereket ikram eylesin.
Amin.
Tekrar bir başka programda görüşmek üzere. Sizi Yüce Yaradan'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم عليه في العالمين إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم عليه عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم عدد ما صلي عليه وعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل وسلم عليه عدد الأشجار ومياه البحار.